Efendim selamun aleyküm. Bugün 12 Mart 2025 günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündesiniz. Efendim, Vefa İstanbul'da bir semtin adı. Vefa Hazretleri bu ara TRT 1'de yayını var. Yani insanlar hayatta nankörlük ve vefasızlığı izah edemezler. Başka başlarına ne gelirse gelsin, ne olursa olsun efendim izah ederler. Vefasızlığın ve nankörlüğün insan bazından kulla Allah ilişkisine girdiğinde şirk ve inkara gider. Şimdi bugün bir bilgi geldi. Bilgiden önce geçtiğimiz hafta Anahtar Partisi İl Teşkilatı Metin Topal Başkanlığında ilk il, ama ilk atanan il başkanı olarak efendim kongresini yaptı. Hayırlara vesile olsun. Fakat listede güzel, siyasette 0 kilometre, hiçbir şekilde siyaset yapmamış insanlarla beraber ne yaptılar? Bir oluşumun içine girdiler. Hayırlı olsun memlekete, millete. Bu arada genel kurul delegeleri var. Üst kurul delegeleri deniliyor. Genel başkan seçen, genel başkan delegasyonu seçen. Orada bir isim Doğan Kaya, sosyolog. Düzce Beltaş'taki görevleriyle beraber proje müdürlüğü yapmış bir arkadaş, dost. Efendim, bu aynı zamanda A Mahallesi'nde, Çamköy'de, bulunduğu memlekette AK Parti'ye seçimi biz kazandırdık diyecek kadar konularına, memlekete hakim. Oy oranlarına baktığınız zaman da AK Parti orada sandıkları patlattı zaten. Çok yüksek oy aldı. Çok büyük katkı sağladı. Anahtar Partisi'nde üst kurul delegesi olduktan sonra öğrendiğimize göre bugün <clears throat> görevlerinden istifa etmiş veya el çektirilmiş. Artık bilemiyoruz ne olduğunu. Bir tasarruf gösterilmiş. AK Parti'ye, Faruk Özlü'ye bu kadar hizmet eden, sandıkları patlatma derecesinde yüksek oy almasına sebep olan bir değeri AK Parti değerlendiremedi. Elinden kaçırdı. Yani bu AK Parti İl Teşkilatı başta Hasan Şengül olmak üzere, Şengüloğlu olmak üzere hakikaten ortaya koyup tartışılması, çok derin düşünülmesi gereken bir şey. Böyle bir değer nasıl kaybeder, yıldız kaydı mı deriz, ne dersek bundan sonraki yaşamında, siyasetinde hayırlara vesile olsun. Efendim, AK Parti bu değerin kıymetini bilemedi. Şimdi padişahlar akıllı adamlardır. Yavuz Sultan Selim Han bir yere kendini kamufle ediyor, yolun ortasına bir taş koyuyor.
Vezir geliyor. Vezir taşa bakıyor. Ya diyor bunu diyor burada kaldırmak için diyor bir kadro mu tahsis etsek, ne yapsak, ne etsek? Dolanıyor taşın etrafında gidiyor. Bir tane asker geliyor. Ya diyor ya bunu diyor buraya diyor kim koydu diyor ya. Bu diyor bunu koyana diyor bir ceza keselim. Gereğini yapalım diye bir değerlendirme yapıyor. Kendi kendine. O da çekiyor gidiyor. Efendim padişah izliyor ama bunları. Bir de dal kavuklar geliyor. Dal kavuklar, menfaatperestler, iki yüzlüler. Hani böyle dal kavuklar var ya, dal kavuklar. Bunlar geliyor. Bir tanesi geliyor sarayın dal kavuğu. Başka dal kavuk da koymaz oraya. Bakıyor taşın etrafına böyle dal kavuk ya bu. Yalama işte birkaç takla atıyor, dönüyor, dolaşıyor. Efendim. Dal kavuklar sorun çözmez. Sorunların yanına yaklaşmaz. Etrafında döner böyle fırıldak gibi dönerler. Orada dal kavukluk yaparlar. Ben de diyor buna diyor yani ya dal kavuk ya işi o maskara. Güzel diyor şiir yazalım diyor. Şiir yazayım diyor. Sultanıma gösteririm. Bu da gidiyor. Bu sarayın yolunda gerçekleşiyor bu. Padişah da izliyor bunları. Yavuz Sultan Selim Han. Akabinde bir tane köylü geçiyor oradan. Köylü bakıyor. Allah Allah. Bu taşı buraya kim koyar ya? Millet geçemiyor. Yani o taşı kaldırmanın, insanlara faydalı olmanın sadaka olduğunu biliyor köylü. Ben de bir köylü. Neticede taşı yükünü bırakıyor. Bismillah zorlana ede eyleye yolun kenarına, yolun ortasından kenarına doğru dayandığında orada bir kese görüyor. Tabii köylü burada kese var, kasa var, para var, altın var hesabını yapmıyor. Ve kesede de bir not. Bu kese, bu ödül size helal olsun. Mesele taşın altına elini koyabilmektir. Al git işte taşı. Şimdi bu memlekette çok dal kavuk var. Yollara konulmuş çok taşlar var. Vezirler var, işte askerler var. Hani bir kıssadan hisse dediğimiz zaman eğer bir memlekette, bir diyarda bir başarısızlık varsa, bir dertlenmemek varsa ne var? Burada dal kavuklar da çok, değil mi? Elini taşın altına koymayanlar da çok.
Netice itibariyle mesela eskiden de gene de vardır da yani bizim çocukluğumuzda bir bebekler vardı böyle. Ayağının altını sıkardın, ses kulağı böyle yüreğinin tarafından gelirdi. Ama birkaç yer var böyle. Bazen birilerinin ayağına, kuyruğuna bastığın zaman ses başka yerden gelir. Bazen de fake hesaplarla beraber seni dizyan etmeye kalkarlar. Sen adam gibi böyle temiz sütle, temiz asaletle, samimiyetle, yanlışından doğrusundan böyle konuşursun. Birileri farklı hesaplarla, farklı şeylerle menfaatlerine gelir. Netice itibariyle özellikle yerel yönetimlerde, belediyelerde şu anlayış hakimdir. Bu belediye başkanı bir gün gider. Bir gün gider. Sayılı gün çabuk gelir geçer. Bu gidecek. Biz birbirimizden dayanışma içinde olalım. Biz birbirimize sahip çıkalım. Mümkün mertebe işimize gelmeyen işleri yapmayalım. Koordine olalım diye bir birliktelik vardır. Maalesef şu andaki yaşadığımız sıkıntıların özünde de bu var. Başarısızlığın altında da bu var. İş üretememezliğin içinde de bu var. Büyüklerden bir tanesi diyor ki her zaman bazı şeyleri çok şey konuşmaya gerek yok. Yani bizim büyüklerimizin sözlerini dinlediğimizde hayatın ne anlama geldiğini göreceğiz. Diyor ki etkili kişinin yetkisizliği, yetkili kişinin etkisizliği vardır orada iş bereketsizliği diyor. Ya yani bizim bir Dostoyevski'den veya efendim bilmem Marx'tan, şundan bundan bilmem kimden alacağımız bir öğüt yok. Biz kendimizden, içimizden büyüklerimizin öğütlerini dinlersek daha da güzel olacak her şey. Alt alta, üst üste, yan yana koyduğumuzda bu memlekette hakikaten iş bereketsizliği var. Neden? Sebep? Artık sebebe sebep olanlar düşünmeli. Hani diyor ya büyüklerden yine bir tanesi. Hayat diyor niyetle nasip arasında yaşanır. Niyetinde ne varsa nasibinde o olur. Niyet iyi olsun. Şu memlekette sayılı günlerde kalıp da makamlarda, mevkilerde, etkilerde, yetkilerde kullanıp da bir gün gidecek olan insanlardan medet uman toplum veya Düzceli her kimse, bundan beklentisi olanların hepsi Zavallı insanlar, aciz insanlar. Hani demircinin itinin bir hikayesi var. Çok enteresan. Şimdi kurt dağda bir şey bulamamış. Bir kasabaya inmiş. Kasabaya inince işte bir fırından ekmek almış. Bir kasaptan efendim et yemek istemiş. Yemiş de neyse. Bütün kasabanın itleri bu kurdun peşine düşmüş. Kurt yarışıyor efendim, itler peşinde. Şimdi bir kısmı ayrılmış itlerin. Bir kasabın iti, bir efendim fırıncının iti, bir de demircinin iti. Koşuyormuş peşinde. Artık bunların da takati kalmamış. Hayvan artık koşamıyor, koşamıyor, koşamıyor. Kasabın itiyle fırıncının iti artık takattan kesilmiş. Demircinin iti koşuyor peşinde. Kurdun. Demiş ki, durmuş kurt. Ya demiş, kasabın etini aldık, iti geldi, vazgeçti. Fırıncının ekmeğini aldık, iti geldi, vazgeçti. Ula demircinin iti. Sana ben ne yaptım da demiş peşimde koşuyorsun. İşte bu memlekette demircinin iti olan, hiçbir amacı olmayan, sadece desinler diye hareket eden insanlar, toplumlar veya yapılar maalesef bazı hakikatleri dile getirildiği zaman yarışıp duruyorlar. Doğru olan şu. Doğru olan şu. Düzce'de, ilimizde etkili, yetkili, yönlendiren, eden, eyleyen insanlara bakın. Bunlar bir gün garip gurbetçi mi, Düzce'nin asli unsuru mu? Garip gurbetçiler makamdı, mevkiydi, yetkiydi, imkandı, menfaatti, beklentiydi, neyse. Veya sığıntıydı, neyse. Ve hayatta hiçbir şey olamamış da burada çok şey olmuşlar, neyse. Bir hiçler, neyse. Bunlara kim nasıl itibar ediyorsa hali demircinin itinden farklı değil. Biz Düzce'de gerçekten ama gerçekten doğru olanı, faydalı olanı, memlekete, millete fayda olacak olanı söylemeye devam edeceğiz. Asaletle duranla emanetle duran arasındaki fark zaman içinde çıkacak. 18'inde inşallah bu memlekette bir billboardların ihalesi var.
Yan mı yattı, çamura mı battı, şu mu oldu, bu mu oldu, mazereti, gerekçesi, sebebi bitecek. Bunu da layıkıyla inşallah birisi alır. Belediyemiz de bundan en güzel şekilde faydalanır. Efendim faydalar olur. Cuma günü akşamı AK Parti grup toplantısında çok önemli bir gelişme olmuş. Bugüne sığmadı. Hasan Şengüloğlu'nun bir tespiti var. Cuma günü akşamı bunu yorumlu yorumda konuşacağız. Cuma günü akşamı buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.